Mobbing uygulayan, zorbalık uygulayan insanlara baktığımızda da onlar da içerideki hissettikleri boşluğu bu noktalarla negatiften doldurmaya çalışıyorlar. Yani içinde sevilmemiş, kendini yetersiz hisseden, başkasının başarılarından korkan o çaresiz ve boşluk olan noktayı diğerlerine mobbing ve zorbalık uygulayarak ne yapmaya çalışıyorlar? Doldurmaya çalışıyorlar. Ama negatiften. Başkalarına zarar vererek, başkalarını üzerek, başkalarının karmalarına girerek burayı da doldurmaya çalışıyorlar. Biz tabii ki pozitif olan tarafta, yani insanlara zarar vermek yerine insanlara katkı olmak noktasından gitmemiz gerekiyor. Yine iş yerinde bu zorbalık uğrayan insanlar kendine şunu söylesin öncelikle. Bu zorbalığı uygulayan kişiler aslında sizden daha yetersiz hissediyor. Sizden daha aciz hissediyor ve sizden daha fazla boşluğa sahipler. Bu sebeple sizin üzerinize bu şekilde geliyorlar. O halde burada şunu belki kendinize söylemek içinizde hafif bir serinlik hissi oluşturabilir. Ben bana bunu uygulayan kişiden daha yeterli ve daha hayata anlamlı bakıyorum diyebilirsiniz. Yani kendinizi o kişilerin karşısında fiziksel düzlemde güçsüz gibi görünürken güçlü olduğunuzu kendinize sürekli söyleyebilirsiniz.